Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Bu iPhone 7s 120 kaç?
7S yok abi. 6S var.
Yok. 6S'ler ne kadar?
Onların fiyatı değişiyor abicim ya.
Ne kadar mesela? İkinci el mi var sende, sıfır mı?
Bende şu an 6 var sadece, sıfır kapalı kutu.
O ne kadar?
Turkcell'den alınma faturası da var. Ona 2100 diyor abi.
Nasıl, iyi bir cihaz mı?
Abi yani ben 6 kullanıyorum. 6 o 32 GB. Bu 16 GB. Yani ben problem yaşamadım hiçbir zaman. Zaten iPhone tescilli yani.
Yani marka dediğimiz gibi.
Tescilli yani.
Şimdi biz kumaşı altın yıldız diyoruz, diğerine ipek diyoruz, hangisi?
Ya 6S ile 6 arasında da çok bir fark yok. Yani hız desen aynı hemen hemen. Yani ekstra bir ücret demek.
Buna 7 Plus aldık, öyle anlaşmaya kalktık. Onlar da 7 Plus'e bir bakayım dedim. Sende varsa.
Ha, 7 Plus.
He.
Bende vardı abi.
128 GB onlar değil mi?
Yani 32'den başlar onlarınki.
Ta 128 GB'a kadar gidiyor 7 Plus'ta.
256'ya kadar gider.
256'ya kadar gidiyor.
Evet.
Bu fiyatta öyle artıyor ya.
Tabii.
Tamam. Senin dediğin bu mu?
Aynen abicim. Siyah olan.
Bu da şık duruyor, güzel duruyor.
Aynen.
0 200 bunun.
200 0.
He. Konuşayım.
Geçen ben onu bıraktım. Yani orada gördüm.
Onun en son fiyatı ne olur?
Ona son diyor abim ya.
Son onu diyor. Siyah değil mi o?
Siyah abim.
Siyah.
Uzay grisi.
6S değil 6 değil mi?
6 abi.
Ha, düz 6.
6 32 GB.
32 GB. Ya 2000 liraya alırım ben onun da. Yok, kumaş almaya geldim, hazırlanıyor da. Dükkana geçiyorum. Tamam. Bir sorsana bakalım en son ne istiyor bunu?
Abi istersen göstereyim. Bir tane çocuk yazdı. Zaten yazıyorlar sürekli de. 2000 ver dedi. Alayım geleyim dedi. Ondan sonra ben hayır dedim. Numarasını bıraktı. 2000'de düşünürsen bana geri dön diye de. 2000 demiyor çünkü seçimlerden sonra dolar tekrar bir yükselişe geçecek.
Bomba Suriye'ye düştü, dolar burada patladı ha. Onu biliyoruz. Altınla dolar burada patladı.
O kadar hassas ki abi. Bu Apple'ların da fiyatları güncellenecek.
Şuna bir bakabilir miyim? Bu faturası her şey kullanılmış mı? Bu sıfır mı? Tamamen sıfır mı?
Abi yok, kapalı kutu. Sen hangisi için diyorsun? Şunun için diyorum bak ben. Kapalı kutu var ya.
Ha. Yani hiç kullanılmamış mı?
Abi paket açılmamış ki bak. Şöyle göstereyim. Şunu elini al. Böyle bu fiyat.
Hmm.
Kapalı kutu 32.
Bu ithal gör falan değil.
Turkcell, Turkcell'den alınmış faturası var zaten.
Hı.
Faturasıyla aldım.
Tamam, faturasını bana keselim onu. İnşallah pişman olmayız buna. Pişman olursak gene senin başının etini yeriz.
Abi yok zaten garanti belgem var. Herhangi bir sıkıntı da şey yaparlar. Kapalı kutu cihaz alıyorsun zaten. Seçimden sonra tekrar bir fiyatlarına bak abi bunların. Turkcell. Turkcell'de şu an bu 2400.
Sen bizim adımıza fatura kesemiyor musun?
Yok, bunu alan kişinin Turkcell faturası olarak adı kesilmiş. Ya isme takılma abi. Sen oradaki e-mail numaralarına takıl. Yani e-mail numarası bununla fatura üzerindeki uyuşuyorsa problem yoktur. Öyle söyleyeyim sana. Yani isme takılma.
Şimdi onlar isim istiyorlardı. TC'sini ismini kesilmek istiyor da onun için diyorum ben.
Yani fatura bir dakika.
Aslında burada başka bir abi vardı.
Aynen abi. O benim abim.
O nerede?
Bir dakika.
Abi. Abi. Şimdi abi geldi de 6'yı alacak. Normal Doruk iletişim şeyini ve cihazın kendi faturasını vereceğim de abi diyor ki benim kendi ismime ait bir fatura çıkartabilir miyiz diyor. Öyle bir şeyimiz var mı? Ha, tamam okey.
O AB mi?
Ha. Yok, garanti için mi soruyorsun abi yoksa şey için mi soruyorsun?
Yok, şahsa daha iyi olur diyorlar kendileri. Ben de başkasını alıyorum zaten. Kendime almıyorum.
Ha, şahısla şahs
Ben tanıdık diye ondan alıyorum.
abi, ha eğer şahsa kesilirse diyor 2400 olur diyor. O yüzden diyor bu fiyat bu şekilde. Bir dakika abi.
Mustafa neydi ismi bunun?
Önder.
Fotokopi var mı sende?
Alo.
Var abi.
Oo iyi. Şu nüfus cüzdanı çeksene.
Selamünaleyküm Önder abi. Benim ben abi. Şu pidecinin yanındaki Mahmut geldi abi. Ha. Önder abi ben senden önce bir tane daha aldım kızıma, biliyorsun değil mi? Ha. Şimdi bu benimle alakası olmadığı için, yani bu benim yeğenimin. Şimdi yeğenimin de şeyde Çanakkale'de okuduğu için onun adını onun TC'sine kullanacağız biz bunu. Telefon zaten sıfır değil mi? Sıfır. Bana ne olur bana. Onu boş ver. Ya, yani şimdi ne yapabiliriz ona? Ona bir şey yapamaz mıyız Önder abi? Alo. Bekle abi, 2 dakika sen bekle, arayacağım. Önder abi. Şey yapalım ona ya, bir şeyler daha yapalım ona. Bak bu iPhone'a bu fatura için. 2000, 2000, 2200 lira. Sen ne zaman geleceksin?
Buyur abi.
Eyvallah koçum.
Peki bu faturanın altına onun TC'sini, ismini, soyadını yazsak, senin kaşeni bassak olur mu?
Ha öyle diyor. E benim kendi kaşem olur mu? Ya şimdi ben terzi değil miyim? Kendi kaşemi vuracağım da ben aldım oğlum diyeceğim sana. Bir şey olursa beni ararsın derim. Diğer taraf öğrenci daha 20 yaşında bir öğrenci abi. Bu kokuyor Çanakkale'de o ya. Tamam o zaman tamam. Şimdi 2100 son. 2000 lira bırakıyorum sana. Önder abi 2000 lira bırakayım sana, bir tane gömlek dikerim ben. Yok yok iyi tamam hadi hadi. Hadi dedik belki öğlen yemeğini senden çıkartırız ama <laughs> yemedi. Tamam abi. Tamam ama. <laughs> Tamam tamam. Tamam ben sana 2100 bırakıyorum tamam. Tamam Allah'a emanet abi görüşürüz sağ ol.
Yani şeyle ilgili garantiyle ilgili herhangi bir sıkıntı yok.
Yok be abi bu çana.
Burada ha burada
Şunu bir atsana bunu şey yapalım. Önder nereye gitti?
abi ufak bir işi vardı da ya. Dün biraz geç geldi. Bu normal ücreti verilmeden açmam da abi. Sen tanıdık olduğun için.
Abi bunu atsan da almazsak ben sana gene parasını verir giderim anladın mı? Derim sat orada.
Eyvallah abi.
Ben istemiyorum 100 lirayı da.
Eyvallah.
<laughs> 100 lirayı da istemiyorum. Yok onu.
Normal inan ben de çalışıyordum.
He?
Ben çalışıyordum normalde.
<laughs> Yok yok.
Ben şey değilim.
Yok yok. Sıkıntı yok. Bir de sıkıntı olmaz.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah. Öyle değil herhalde. Yandan açılacak abi gibime geliyor.
Yok aç.
Evet.
Makine mi abi?
Makine bu abi sakız <laughs> Gece birisine şey yapıyorum abi. Pantolonun paçalarını yapıyorum. Adamın şeylerini yap tamam abi. Pantolonun paçalarını yaptım falan anladın mı? Abi iş bu dedi ya makine de bu dedim. Abi hayır dedim 16'lık mı taşıyorsun? Yok abi dedi dışarıda 1250 cc var dedi.
Uzaktan yapacağız değil mi?
<laughs> Allah belanı versin. Tamam abi bu harika.
Bu makine mi abi?
Yok zaten defans hocam.
Evet makine bu abi aynen. Güzel makine. Allah'a.
İnşallah.
Flash'tan milaş'tan bin katı.
Aynen. Aynen rutin yapmamız lazım. Aynen öyle.
Plus zaten kullanamazsın abi şöyle bir şey ya.
Okey müdür.
Biliyorum onu ben değil de. Onun şeyini çıkarsana faturasını çıkartın.
Al abi.
Okey.
Hı.
Tamam müdür.
Tamam onun bak buna şey yapalım.
Hayırdır ya, ne diyor tarzı?
Sen bunu tanıyorsun.
Çekebiliyorsun. Tanıyorum ha. Bizim şöyle.
Cihazı açtırdı amına koyayım gitti.
Şaka yapıyorum. Başladı gitti mi? Yakalayayım mı?
Parasını verecek ya. Sikerim amına koyayım. Cihazı açtırdı.
Kovalayayım mı? Hiç beğenmedin mi?
Beğenmedi değil oğlum, çekti gitti gerizekalı.
Nasıl gitti?
Gerizekalı.
Nereye gitti? Mevzu yok mu?
Bakayım kanka mesajı.
Mesaj gelmedi ki oğlum.
Gelmedi mi?
Ya.
Acayip için geldi.
Önder abi nerede?
Gelecek bu sonuç.
Sen neredesin?
Şunu bir halledeyim de kanka. Taşnağımızı geçelim.
Ne oldu kanka?
Cihazı sıfır oğlum, paket açtım yine amına koyayım. Para vermeden paket açılmaz. Direkt bunu şöyle çektin ya, direkt fiyat düşer.
Niye öyle bir şey yaptın? Niye öyle bir şey yaptın?
Garantisi başlar yani. Oğlum aldım dedi, tamam dedi.
Tanıyor musun?
Tanıdık ya, abimle konuştuk benim telefonu.
Ha o zaman tamam.
Aldım tamam dedi. Ben dedim abi normalde ben para almadan açmam ama sen tanıdıksın diye açıyorum dedim.
Bakayım mı kanka nereye gitti?
Hayır.
Kovalayayım mı?
Yok oğlum.
Hayırdır dayı nerede?
Terzi sen. Sen nereden tanıyorsun? Nerede?
Hiç görmedim oğlum ya. Hikaye.
Terzi oğlum nereden tanıyorsun?
Bunun mezuru mu?
Vay ya.
Olur abi inşallah olacak zaten. Onun TC'sini şuraya yazacağız. İsmini soyadını kaşe basacağız ona abi.
Tamam abi. Tamam abi.
Yapacak başka bir şey yok. Çünkü başkasının adına şimdi bu kayboldu falan oldu filan oldu, garantiye gidecek adamın şimdi TC'sini vermesek o
Bunu hiçbir şekilde kaybetmesin ama. Bu çok önemli faturayı.
işte o şimdi şahıs kullanacağı için kendi şahsına şimdi bunu ibraz ettiği zaman olmuyor.
Ha.
Başkasının adı var burada.
Bak yani neye ibraz edecek ki? Ben onu anlamadım.
Ya hadi çalındı diyelim.
İsim yok, hiç önemli değil o. O hiç önemli değil. İsim hiç önemli değil abi. İsim alan yok, alan adam yok, alan adam nakite çevirmek için bunu aldı.
İşte o öyle diyor şimdi. Annesi bana öyle diyor evde. Tamam ben bunu yazarım. İsmini soyadını ben kendi kaşemi basarım. Onda sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Tamam.
Mert maça mı çağırıyor Perşembe?
Ya maçı izleyelim diyor da.
Gelirim ben.
Ya onlara gitmeyiz belki ya.
Niye?
Onun içine koy faturayı abi. İçine atalım onu.
Biz de izleriz ya.
2000 lira çekip gelsene bana oradan. Kartından, şeyden çek ama garantiden. Var var 1000 lira da üzerinde var benim.
Şimdi evde nasıl izleyeceğiz maçı?
Hı.
Ya bizim ev müsait. Abi onlar ne demek ki? Gülşah Müşah var, olmuyor abi ya.
Yokmuş mu şu an? Yok mu?
Gülşah gelecek ya.
Geç gelecektir oğlum.
Küfür müfür ediyoruz, olmuyor abi. Kız işten geliyor abi.
Alet düşmesin ha.
Aletimi kurcalayayım. Öyle diyor makine abi diyor. Ben de diyorum. <laughs> Ne aldı? Geçen müşteri de öyle diyor. Makine diyor. Abi milletimiz ne alışmış ağzı makineye makineye var ya.
Öyle abi nasıl militerizm bize nasıl
Genelde motorcular der ama.
Genellikle bu CC'leri kullanan yok mu Kawasaki?
Ha, makine.
Onlar da makine işte makine harika işte 500 200 işte dedim mi? Geçen adamın paçasını yapıyorduk burada.
Artık telefonlar da o tarz telefon.
Kot almış onu daraltıyoruz. Anladın mı?
O da mı makine diyor abi?
Ha, şimdi ben ona verdim onu. Adam bana diyor ki harika bir makine yaptım diyor. Abi hayırdır dedim. Silah mı sattık dedim. Olur mu ya dışarıda diyor 50, 750 cc var diyor. Aklım gitti ya. Vallahi diyorum sana ya.
Evet abi Türkçe değişiyor ya.
Türkçe değişiyor. Gençler değişiyor abi. Gençler artık Türkçeyi şeye çevirdiler.
Aynen abi.
Anladın mı?
Laçka oldu iyice. Merhaba. Bir 5 dakikaya geçiyorum ofise. Ha, geçeceğim hemen. Tamam.
Nereye gitti o?
mesela kayboldu ya da herhangi bir şey oldu. Polis isme bakmaz abi. Polis e-mail numarasına bakar cihazın. E-mailler faturayla uyuşuyorsa tamam o.
Benden alacaklarını alıyorlar mı abi? He? Bir alacağı vardı 2500 lira annesi. Ben de veriyorum. Bana ne?
Ha.
Aldım. Parama da verdiğime dair senin faturana da ben kaşe bastım mı?
Yani.
Ha. Gitsin çaldırsın, vursun, kırsın. Bana ne ya?
Ne var sana?
Sıkıntı yok. Önder abi burada nasıl olsa.
Müdür.
Ne diyecektim ben sana bir şey söyleyecektim.
Biz de izleriz diyordun.
Biz de izleyelim diyorum maçı abi. Şimdi kız geliyor yorgun argın gelecek.
O zaman Mert'i de bize çağır abi.
Size mi bize mi?
Yani size. Biz de izleriz. Biz de zaten göremez.
Söyledim bakarız dedi. İstiyorsa gelmesin. İkimiz takılırız abi. Maçı beraber izleriz.
Çocuk aynen. Amaç Mert'le beraber izlemek zaten.
Abi onların öyle zevkli olmuyor anladın mı? Güzel olmuyor yani.
Evet. Ne?
Sen tribe giriyorsun yani. Sen zaten direkt moddasın. Moda giriyorsun yani.
<laughs> Ya tabii.
Başkasının evinde öyle abi ya. Böyle bir pısırık, pısırık ki sanki kesileceğiz.
Abi kız var şimdi küfür de edemiyorsun ki.
İşte onu diyorum abi. Bizim ev müsait.
Hayır geç gelecekmiş diyor.
Haksız mıyım abi Beşiktaş maçının için?
Şimdi geç gelecekmiş ya o yüzden.
<laughs> Ne alemsiniz ya.
Abi geç gelecek de abi öyle gelecek de sanki gece 3'te 5'te gelecek.
Abi geçti ya. Kalkan koyayım.
Ya sen oradan izlemek istiyorsun.
Kaçta gelecekmiş? Maç bitince gelecekse sorun yok abi.
Yani büyük televizyon falan biraz yakın. İzliyoruz falan. Bir televizyon nasıl değil mi?
Abi kurun buraya bir tane ha. Gelin oturun burada abi. Bağırın çağırın ya.
Abi işte.
Plazma. Bizdeki plazma daha şey büyük onlardan. Söyleyeyim tabii tabii.
Aa.
Bizde mesela Blu-ray özelliği var.
Wow. Falan. <laughs> İşin ne alakası varsa. Sanki kanal Blu-ray yayın yapıyor. Alakası yok.
Hı.
Kanka o zaman Mert'e söyle size gelsin.
Ya bakacağız
Yok ya o
Hayır
hangisi artık şeyse.
şeyde burada akrabalar yok mu?
bakacağız değil. Mert'e söyle size gelsin.
Hı?
Yanındaki.
Mert'e söyle size gelsin.
Hı.
Bakacağız değil.
Tamam bir gelsin de o gün. Daha bugün salı.
Hayırlı işler.
Bugün telefon da aldı gitti. <laughs> Senin işin gücün yok mu oğlum?
Yok daha var ya bu ihtiyar da hala alim adam ha.
Mustafa amca.
Mustafa amca diyorum ki şey istiyoruz birebir diyorum siyah hasta araba ver diyor. Kefen var diyor lazım mı? <laughs> Bulamış ya vallahi bulamış diyor sana ya.
<laughs>
Bir şey Ali abi kuyumcu yok mu?
Abi.
Oğlu bir kahkaha attı içeri girdi abi dedi git ya. <laughs> Adama diyorum ki birebir bana siyah bir hasta lazım kefen lazım mı <laughs> diyor. Kefen var lazım mı diyor.
Kafayı kesen de olmuş.
Baksana abi ne yapıyor? Arabayı her gün bu şekilde sokuyor abi.
Abi sen ne diyor? Egzosu oğlum. Egzosun içini temizliyor.
Egzozun içine kadar ya, içine kadar ya.
Egzosu.
Sana diyorum gitmiş ya.
Araba. Abi. Araba nasıl biliyor musun?
Abi ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bir para var senden bunda. Beşiktaş'ın yarısını alır.
Ne diyorsun?
Buna emin olun yani. Bundan çok ben 40 senedir burada esnafım. Antepliyiz biz 40 sene önce geldik buraya. Babam 63 yaşında vefat etti. Babamın 19 yaşında babam buraya gelmiş. Hesabını sen yap. Babam buradan geliyor Antep'e gidiyor. Kilise kaçak yapıyor. Oradan işte bir şekilde parayı buluyor. Buradan geliyor daire alıyor. Bizi bir daha alıyor. Ben 6 aylıkken buraya geliyor.
Vay be.
Ben ha bak düşün ya ben bu adamı 1 yaşında tanıyorum bu adamı.
Kardeşleri de emekli, bu da emekli abi.
Abi bunlar da farklı. Bunlar da acayip bir para bunlar.
Nereden geliyor abi?
Bunlar
Gayrimenkul.
babaları Rum abi bunlar.
Humamine abi.
He?
Humamine. Huma.
Rum.
Rum ha Rum.
Rum he. Yani içmişten daha şey bilemiyorum. Esnaf biliyor da bunlar sesini çıkarmıyor. Yatırımları burada değil. Rakamları adalarda abi. Dışarıda.
Bunlar.
Evet. Baksana abi. Adam böyle zengin. Bak işte bak. Hesabını sen yap. Her gün çıkıyorum. Bu saatten 10 dakika önce diyorum ki şimdi çıkacak. Geçen gördüm egzozun içine şeyi sokuyor. Beni sokuyor.
Evet.
Tabii abi. Elini vur bakayım arabaya bak ne yapıyor.
Bir de bir de ne bir de ne biliyor musun?
Arabaya elinle dokunsana.
Oğlum kaputu bir açtı.
Oğlum
Kaputu bir açtı. Motor nasıl biliyor musun? Yemin ederim sanki sıfırından daha iyi.
Harbiden arabana dokunsana arabaya.
Sıfırından daha iyi.
Dokunsana.
var arkada var.
Kardeşlerinde de para var.
Biz öyle lojileri kullanmıyoruz.
O karılarda da para var. Güzel temiz para var.
Şunun faturasını az çıkarsana.
Şahane her şey. Git dokun bakayım arabaya. Ama orada düz gider abi.
Bir de abi bir de gelip burada iş de yapmıyorlar. Öyle duruyorlar ya.
Gerek yok, oturuyor dükkanda.
Niye öyle abi?
Bak şimdi dükkana girdim dedi, bana bir metre astar ver, kefen var dedim. Çık dışarı dedim.
Abi Mustafa
Ha? Kefen var dedim. Çok iyi ya.
satmıyor.
Abi bunlamışlar, bunlamışlar.
Kadın, geçen kadın geldi kıyafet alacak, aldırmadı, yolladı kadın. Yok satmıyorum dedi.
Vermiyor anlamıyor. Ha.
Niye öyle abi? Niye geliyorlar ki buraya?
Abi onların amacı başka ya. Amaç farklı. Efendim?
Efendim abi.
Yok onun şeyini yaptım da şimdi kurumunu Aysel 2000 lira çekiyor.
Aleykümselam abi. Hazır abi.
Bunda da şey yapıyor. Ha dur bakayım ona. Vermiştim.
Pardon. Pardon abi. Şimdi pardon abi şimdi dinleyebiliyorum abi ya. Kusura bakma.
<laughs> Buna da bak ya.
Abi şey diyeceğim.
Bir şey yapacağım ya. Senden bir ricam var ya.
Söyle abi.
Gel bak. Şunun fiyatı ne kadar? Şu beyazın.
Abi onun fiyatı 350 lira.
300 lira bana olur mu?
Olur abi.
Ben telefonum suya düştü. Şimdi bunu kullanıyorum da bana e-mail atıyorlar, bilmem ne atıyorlar, alamıyorum.
Hı.
Şunu bana 300 lira yapsana.
Tamam abi.
Ona bana kutusunu, şarjını, kutu istemiyorum, şarjını, kulaklığını.
Şarj ve kulaklık.
Ha, sadece kulaklık şarj. Onu bir dene bana şarjını da. Heh. Çektin mi? Şurada mısın? Dur alayım.